Sevgili dostlarım, yine bir Merkür Retrosu'yla beraberiz. Pozitif Hayat kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Bu videoda Merkür Retrosu nedir? Ne zaman başlar biter? Olumlu olumsuz yönleri nelerdir? Pireyi deve yapmak mıdır? Merkür Retrosu'ndan korunma yolları <laughs> var mıdır? Ve burçlar üzerine etkileri nelerdir? Hangi burçlar daha çok etkilenecektir? Doğum haritanızda Merkür Retro ise ne olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Astrolojide Merkür Retrosu nasıldır ve bunu nasıl fırsata çevirebiliriz? Nasıl doğru yönetebiliriz? Bizler her ne kadar Satürn, Plüto gibi kötücül gezegenleri dilimize dolasak da en önemli gezegen Merkür'dür. Çünkü Satürn'ü iyi anlamak için de iyi bir Merkür'e ihtiyaç vardır. Merkür, iletişimin, zekanın, bilinçli akılın, bilgi ve mantık öğrenmek, konuşmak, anlamak, analiz etmek ve bunu dille aktarmak, insanlarla, evren ile ve yaşamla kurduğumuz iletişimin gökyüzü temsilcisidir. Dış dünyadan aldığımız bilgileri zihinde anlar, analiz eder, ayrıştırır, faydalı olanı geri yaşama aktarırız. Faydasız bilgi ve gereksiz kuruntularla dolu bir zihin, Merkür'ü kötü çalıştırdığımızı gösterir. Merkür düz harekette doğan ama Merkür'ü bozuk çalışan çok insan var. Ama Merkür Retro'ya sahip, kendini geliştiren de çok güzel konuşan insanlar da var. Doğum haritanızda, doğum anınızda yani Merkür Retro ise, geri hareketinde ise bu retrodan etkilenmezsiniz ya da çok az, çok az etkilenirsiniz. Bazı işler ne olur biraz gecikir. Retroların korkulacak bir şey olmadığına örnek olsun. Aslında neredeyse tüm yaşamımızı yönetiyor. Anlık sinirle söylenen bir söz, duyduğumuz bir cümle ve bunlara verilen tepkiler. Hepsi yaşamımızın bir parçası, öyle değil mi? Ve en çok kendimizle konuşmak, susmayan bir zihin yoruyor hepimizi aslında. Temiz zihin ve dil iyi ve kaliteli yaşama götürür. Merkür Retro'da ise düşünceler derin ve içe dönüktür. Enerji içe çalışır. Yanlış anlaşılacağı hissi çok olur. Kendimizi iyi ifade edemeyiz. Düşünceler arka plandadır. Öğrenme geç ve zamana bağlıdır. Sindirerek tam mantıkla öğrenilir. Anlamakta zorlanır çünkü her şey en derinde bir mantık arar. Düşündüğünü aktarmakta zorlanır insan Merkür Retro'da iken. Peki retro zamanları ne yapmalıyız?
Eğer iş başvurusu yapmak istiyorsanız bugünden itibaren CV'nizi güncelleyebilirsiniz. Küçük çapta operasyonlar ve estetik gibi konularda retro sonrası daha uygundur. Es geçin bu dönemde. İletişimde anlaşmazlıklar mı var? Karşınızdaki kişiyi dinlemeye çalışın. O sizi dinlemiyor mu? O zaman araya küçük mesafeler koyun siz de. Abartı mı? Yo, asla demeyin. Kafanızda her şeyi büyütmeyin. Söze dökülmeden önce fikirlerinizi iyice ölçün. Bu dönemi araştırma, değerlendirme, öğrenme ve geliştirme olarak geçirebilirsiniz. Düzensizliğe tahammülü olmayanlar, kendi düzeninizi kendiniz oluşturabilirsiniz. Devlet dairelerinde aksayan işlerinize tahammülünüz yüksek olsun. Kronik bir durum yok. Geçecek hepsi, merak etmeyin. Evlilik hazırlığı içinde olanlar, değişken burçlar, alışverişinizi abartmayın, oldu mu? İlişkilerde kararsızlık hakim olanlar, sakinliğinizi kaybetmeden önce şöyle bir düşünün. Merkür teknolojide iletişim, ifade, konuşma, anlaşmalar, elektronik eşya, eğitim, ulaştırma, ticaret ve kardeşleri temsil eder. Her burcun temsil ettiği konular, temalar farklıdır. Bu nedenle Merkür Retrosu'nun yaşandığı dönemlerde iletişim sorunları, yanlış anlaşılmalar, elektronik aletlerin bozulması, eğitim ve sınavlarda zorluklar, seyahatlerde gecikmeler, yolculuklarda eşya kayıpları, ticari konularda anlaşmazlıklar, kardeşler arası iletişim problemleri gibi etkiler söz konusu olur. Retro için astrolojik olarak geri hareketi denmektedir ama hiçbir gezegen geri gitmez. Sadece yavaşlar ve dünyadan bakıldığında geri gidiyormuş izlenimini verir. Zihinsel yolculuğunuz için Merkür hava grubu ikizleri, dünyevi bağlantılarınız için de toprak grubu Başak Burcu'nu yönetir. Havada ve karada ölüm bizi <laughs> yok yok o kadar da değil. Merkür hayatımızda nelerin sembolizmasını çalıştırır derseniz her türlü bağlantı kurma, iletişim, aktarım, ticaret, zihin, zeka, merak, neden sonuç ilişkisi kurma, taklit, sahtekarlık ve hız diyebiliriz. Peki gerçekten hayatımızda bu konularda her zaman hıza ihtiyacımız var mı diye bir soru. Gökyüzünün senkronasyonu ile hareket edildiğinde ortaya muazzam işler çıkıyor. Şimdi bizler başladığımızda bitirmek istiyoruz, öyle değil mi? Hemen başla hemen bitirler arasında geçen sürede durmuyoruz. Uzaktan bakmıyoruz. Yolunda gitmeyen parçayı çıkarmıyoruz bütünden. Hemen bitsin, hemen hallolsun derken belki de olması gerekenden hep bir eksikle idare ediyoruz. Hız, Merkür'ün en iyi temsil ettiği şeylerden biridir. Hele Başak'ta çarpı 2 hız demektir. Hadi kelimelerle oynayalım biraz. Merkür'ün sahtekarlığı da işin içine sokarsak hep bize başka sinyaller verir. Sabretmek nedir? Beklemektir Merkür'de.
Sabretmek hızdan düşmek demektir. Merkür retrolarda sabır gerektiren işlerinizi halledin. Yavaşlasanız da aklı selim düşünüp daha iyisini yapabileceğinize yönelin. Eksik olan şeylere el atın. Tekrara düşmemek için Merkür'ün diğer temsil ettiği şeylerden biridir çünkü tekrara düşmek. Bir şey tekrara düşüyorsa yavaşlayıp düşünmeniz, analiz etmeniz gereken bir zamanda hızla bitirdiğiniz veya ertelediğiniz için tam bitmemiştir ya da zihniniz sizi bittiğine ikna etmiştir. Tekrarlara düşüyorsanız yavaşlayın. Yani yarım kalan hesapların kapanma zamanında diyebiliriz. Hani retrolarda dönüyorlar ya eski aşklar. Belki yarım kalan şeyi kapatmak için dönüyorlar. Retro bitince de gidiyorlar, ex'ten next olmaz gibi. <laughs> Merkür'ün bir diğer temsili de bağlantı kurmaktır. Bağlantı yani burada bir kişi veya araç var. Şimdi araya soktuklarınızı yavaşça analiz edin. Yavaşlamanız gerektiği için elbet bir mesajı vardır. Yanlış aracı işin sonunu getirmezken doğru bağlantı ne olur? Kaybedilen zamana değecek işi getirir size. Ne yapıyoruz? Hayatı durdurmuyoruz. Yavaşlıyoruz, soluklanıyoruz, nefes alıp veriyoruz, bol bol oksijenle düşünüyoruz Merkür Retro'dayken. Merkür'e eşlik ediyoruz sadece. Retro'yu dinleyen Merkür Retro'larından en karlı çıkandır. Unutmayın. Arkadaşlar retro ile ilgili çok soru aldım. Şimdi biraz da soru cevap yapalım. Toplu cevap olsun. Eğer daha önce konuşulmuş, başlanılmış iş, ilişki, konu varsa sorun yok. Devam edin. Yani 10 Mayıs'tan önce başladıysanız bir işe bunu devam ettirebilirsiniz. Burada sorun yok. Retro zamanı içinde eğer başlarsanız ne olur sadece pürüzler çıkar, yavaşlarsınız. Yani çok da olumsuz düşünmeyin. Yani bana sorarsanız ben yarım kalan işim içinde de yenilik arz edilecek bir şey yapmam, almam, konuşmam. Ama yarım bıraktığınız sporlar varsa, diyetler vardır örneğin, eğitimler vardır. Bunun için çok güzel zamanlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz 3 Haziran'a kadar. Retro zaten dur, yavaşla, iyice ölç, tart enerjisidir. Kafalar zaten karışık. Merkür iletişim gezegeni haliyle fonksiyonları yavaşlıyor. Ne kadar size artı katabilir? Bir de bunu düşünmek lazım. Ha bir de şu var. Ex'ler, <laughs> eskiler konusu. Bana çok soru geliyor bu konu hakkında. Daha bugün yazdı bir takipçim. Ex'i, eski aşkı, eski sevgilisi her neyse. Geri dönmüş, retro etkisi mi diye soruyor. Herhalde neredeymiş bu zamana kadar değil mi? Retroyu mu bekledi?
Yepyeni bir ilişki olmaz. Geçmişteki adamdan gelecekten de bir halt olmaz. Ex'ten next olmaz. Hem bu sadece sizin ex aşkınız gelecek demek değil. Siz de böyle zamanda eksinizi düşünüyor da olabilirsiniz. Retro zamanları aklınıza gelebilir. Ha şu da olabilir. Tabii istisnalar kaideyi bozmaz durumlar da olabilir. Eğer gerçekten güçlü duygunuz varsa, yarım kalan hesabı tamamlamaya gelmiştir. Öyle de düşünebilirsiniz. Güçlü bağ varsa aranızda tekrar devam edebilirsiniz. Neden olmasın? Ama genelde retro bittikten sonra eski defterler açılıyor ve tekrar ayrılıklar oluyor. Çoğunluk öyle. Bazıları retro bitince düzelir. Ama istisna dediğim gibi çok duymuşsunuzdur retro ile gelen metro ile gider diye. <laughs> Metro olmasa tren olur, otobüs olur, tramvay olur, bisiklet olur. Zengine uçak olur, öyle değil mi? Ama gider. Hiçbir şey olmasa yayan gider. Ay, lütfen yapmayın. Diyelim ki bir ilişki başladı ya da biri döndü. 3 hafta sonra teklemeye başlar. Bir dahaki retroda da biter gider. Hepsi tekrarlar, aksaklıklar olur yani. Ona göre iyi düşünün. Tabii karar sizin. Gelelim elektronik alet konusuna. Bu aralar elektronik alette aksama, bozulma olabilir. 3 Haziran'a kadar ama tabii bunun gölge etkileri de var. Bir haftada gölge etkisi sürebilir bunun. Beklemede kalın. Bazıları retro bitince düzelir, arıza yapanlar. Yeni bir teknolojik alet almayın. Hayır gelmez ondan. İlla bozulur. Deneyimlenmiştir bu. Çok kişiden de duymuşumdur ve önemli teknolojik bilgilerinizi de yedekleyin. Bu aralar hırsızlık, hesap çalınmaları, dolandırılma girişimleri de çok olur retro zamanlarında. Dikkatli olun. Demek ki neymiş? Çok olumsuz düşünmeyelim. Retro zamanları daha çok iki katı dikkat edeceğiz. Evet, bir takipçim sormuş. Merkür Retrosu çok zor geçiyor. Öncekilerde de çok zor geçti. Çok yorulduk. Bundan sonra rahat eder miyiz? Umarım demiş. Kendini şifalandırırsan rahat edersin. Kendini fark etmen için de bu kadar zor atlıyorsun. Her retroda biraz sıkıştırır ki anlasınlar diye. Eskiden ne kaldıysa hepsini gösterip bilinçaltınızda onlar şifalansın diye hayatınızda güzelce, rahatça fark etmeniz için neler mümkün diye sorabilirsiniz. Hayatınızda rahatça, konforlu yaşamak için neler mümkün diye evrene soru sorabilirsiniz. Olumlamalarda bahsediyorum ya.
Evet, bir başka takipçim ne demiş? Ayrılık ve boşluk demiş. Ayrıldığına üzgün değil misin bilmiyorum ama ya da hala seviyor musun? Onu da bilmiyorum elbette. Ama her ikisinde de yapılacak şey bir eline kağıt alıp ondan neler öğrendin? Bu ilişkide kendine ne kattığını yazabilirsin. Hala seviyor musun? Sevmiyor musun da kağıtla çalışarak bunu öğrenebilirsin. Artıları, eksileri, ne kadar istediğini yazarak çalışabilirsin ve dengeyi kurabilirsin artık hangi taraf ağır basıyorsa. Hayatında hala onun olmasını istiyor musun diye kağıda yazarak konuşun orada. Her şey ortaya çıkar, merak etmeyin. Evet, bir başka soruya geliyorum. Negatif duygular çoğaldı, zihnimi susturamıyorum, her şeyden bir şüphe içindeyim. Çünkü negatife odaklandın, negatif düşünmeyeyim dersen hep negatif düşünürsün. Aklının bir köşesinde hep o var çünkü. Aklına negatif duygular geldiğinde hemen onu pozitife çevir ve pozitif olan enerjiyle ilgilen. Mesela coşkulu müzik dinleyebilirsin ya da komik videolarla izleyebilirsin. Bir de negatif geldiğinde aklına bu neden geldi? Kime ait? Ben neden bunu düşünüp elime ne geçti? O negatifin altında onlarla yüzleşebilirsin. Daha sonra zaten negatif duygun kalmayacak. Yüzleştikçe daha sonra pozitif olursun. Kime ait desem bile o şifalanır. Yani bu negatif düşünce kime ait diye evrene soru bırakıyorsun. Niyet et. Bitene kadar her gün niyet et. Zihnimi susturmaya niyet ediyorum. Pozitif duygularımın çoğalmasına niyet ediyorum diyebilirsin. Bir başka soru ısrarla sormuş. Lütfen cevaplayabilir misiniz? Bütün çabalara rağmen anda kalmamak, anı yaşayamamak neden? Şimdi endişe ve huzursuzluk varsa anda kalmak zorlaşır. Hayatın akışına güvenin. Her şeyin yoluna gireceğine inanın. Derin bir nefes alıp kalbinizde, kendinize ve yaşama olan o derin sevgiyi hissedin. Sadece o anda yaptığınız şeye odaklanın. Hissedin, hissedin, koklayın, duyun. Yaşam aceleye gelmeyecek kadar güzel. Evet, bir başka soru. Hep olumlu olduğumuz halde yine de bir şeyler ters gidiyorsa bunun sebebi ne olabilir? Demiş bir takipçim. Teşekkür ederim. Evet.
Hep olumlu olmamız imkansız, öyle değil mi? Arada kızabiliriz de, üzülebiliriz de, bu bizim duygular yani çeşitlidir. Bütün duygular biz insanlar için öyle değil mi? Ancak olumsuz duygulara kendimizi çok uzun süre kaptırmamayı öğrenmeliyiz. Ters giden şeyler belki de size bir şeyler öğretmek için yaşanıyordur. Bir de bu bakımdan düşünün. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyordur. Öyle değil mi? Evet, son bir soru alalım. Dolunay günü biten ilişkiler gerçekler görüldüğü için mi bitmiştir? Evet, iyileştiremediklerinizi siz iyileştirmekle mükellef olmadığınız için, kendi yarasını herkes kendi sarması gerektiği için bazen yollar ayrılır. Evet, soru cevap da yaptım. Bu video çok uzun oldu. Burçlara olan etkisi. 2022 yılının ikinci Merkür Retrosu 10 Mayıs tarihine kadar İkizler Burcu'nun 4 derecesinde başlayacak ve 4 Haziran 2022'de Boğa Burcu'nun 26 derecesinde bitecek. Merkür Retrosu bittikten sonra ise gölge tarafları devam edecek, gölge etkisi 18 Haziran'a kadar. Peki Merkür Retrosu'nun burçlara etkisi nasıl olacak? Buna bakalım şimdi. Koç ve yükselen Koç'tan başlayalım. Sevgili koçlar, yakın çevreyle iletişim, kardeşlerle iletişim, eğitim, kısa seyahatlerde sorunlar ve anlaşmazlıklar gerçekleşebilir. Yeni bir sözleşme imzalamak için üstünde çok düşünüp öyle karar vermelisiniz. Para, aşk konularında yarım kalmış durumları düzeltme fırsatı karşınıza çıkabilir. Ama bu dönemde aşk ve para konusunda yeni bir sözleşme imzalamak, yeni bir başlangıç yapmak için uygun değildir. Bu dönemde yatırımlarınıza dikkat edin, maddi kaynaklarınızı doğru kullanmaya özen göstermelisiniz. Birinci kısım retro üçüncü evinizde olacağı için, yani iletişim evinizde her türlü yazılı, sözlü, dijital tüm iletişimlerinize dikkat edin. Yakın çevrenizle yanlış anlaşılmalara dayalı problemler çıkabilir. Eğitime başlamak için uygun değil. Seyahatlerinizde bilet, rezervasyon, bagaj konularında aksilikler çıkabilir. Evinizde ikinci kısım ikinci evinizde retro olacak sevgili koçlar. Para ve kazançlar konusunda dikkatli olmalısınız. Masraflar ve unutulmuş ödemeler sizin için sorun çıkartabilir. İş değişikliği, yatırım için uygun zamanlarda değilsiniz. Evet sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Birinci kısım ikinci evinizde retro olacak İkizler Burcu olduğu için. Ödemelerinizi kontrol edebilirsiniz. Masraflara dikkat edin ve borç vermek almak bunlar sorun çıkartabilir. Yeni ortaklık, yeni iş içinde uygun zaman değil. Para ve kariyerle ilgili yeni sözleşme yapmak için çok üstünde düşünmeniz ve analiz etmeniz gereken bir dönem. Ticarette dikkatli olmalısınız ve mümkünse yeni bir sözleşme imzalamamalısınız.
Yatırımlarınıza dikkat etmelisiniz. İlla bu tarihlerde 23 Mayıs'a kadar imzalamak zorunda iseniz dikkatli iki kere okuyun. Aksilikler çıkmasın. 2 Mayıs 4 Haziran tarihlerindeki Merkür Retro'da Boğa burcunda kendi evinizde, yani birinci evinizde kendinizi anlatırken zorlanabilirsiniz ve insanlar sizi yanlış anlayabilir.
23 Mayıs.
Geçmişten pek çok kişiyle karşılaşabilirsiniz ve sizi düşünen insanlar sizinle iletişim kurmak isteyebilirler. Masraflara dikkat sevgili boğalar. Ödemelerinizi kontrol edin. Borç vermek almak sorun çıkartabilir. Yeni ortaklık, yeni iş için uygun değil demiştim. Evlilik, ortaklık, yasal ilişkiler, ilişkilerde yanlış anlaşılmalar ve sağlık sorunlarına da dikkat etmeniz gerekiyor. Eski aşklar dönebilir. Özellikle para içeren işbirliklerine dikkat edin. Geleceği olmayan ilişkiler bitebilir. Estetik müdahaleler için de uygun bir zaman değil 4 Haziran'a kadar. Evet sevgili ikizlerde sıra ve yükselen ikizler. Retro 23 Mayıs'a kadar birinci evinizde meydana geliyor. Evlilik, ortaklık, tüm ikili ilişkilerde sorunlar yaşayabilirsiniz. Eski eş, eski ortak, eski sevgili dönebilir. Dönen siz de olabilirsiniz. Ama uygun değil. Retrodan dolayı eski defterlerin açılması sonradan sorun yaratabilir. Estetik müdahaleler, imaj değiştirmek için de uygun değil. Eski ilişkiler başlarsa gizlenen şeyleri öğrenebilirsiniz. Arkadan çevrilen gizli düşmanlıkları da görebilirsiniz. Ayrıca bilgi hırsızlığına da dikkat edin. Evet, sıra geldi yengece. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Biraz içe dönebilirsiniz bu dönemde. Sağlık konuları yükselebilir, dikkatli olun. Kuruntu endişeleriniz artabilir. Bilgi paylaşımınıza da dikkat etmelisiniz. Dedikodu ve insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz. Dost ve arkadaşlarla sorunlar ve onlarla ilgili gündemler olabilir. Kariyer gelirlerinize de dikkat etmelisiniz. Prim, sigorta alacaklarınız gibi konulara, yatırımlara ekstra dikkat etmelisiniz sevgili yengeçler. Evet, sırada aslanlar var ve yükselen aslanlar. Birinci kısım 23 Mayıs'a kadar 11. evinizde retro olacak. Özellikle iş arkadaşları, sosyal ortamınız ve kariyer gelirlerinizle ilgili konularda aksilikler yaşayabilirsiniz. Maaş artışınızın, alacaklarınızın gelmemesi, gecikmesi gibi sorunlar olabilir. Eski dostlar ve eski arkadaşlarla da karşılaşabilirsiniz. Kariyer ve statü değişiklikleri için uygun değil. Yönetici ve ebeveynlerle yanlış anlaşılmalar, problemler yaratabilir bu dönem size. Terfi gibi konularda gecikme ve ertelenmeler olabilir. Evet sevgili başaklar ve yükselen başaklar.
İş ve kariyer, boşanma, evlilik kararları, başlangıçlar için uygun bir zaman değil. Ne zamana kadar? 23 Mayıs ve 4 Haziran'a kadar. Retro sonrasını erteleyebilirsiniz 4 Haziran'dan sonra. Bu konularda iletişime dikkat etmelisiniz. Seyahat, tayin, taşınma, eğitim, yurt dışı, vize, sınav, mahkeme gibi konularda aksiliklere de dikkat etmelisiniz. Gecikme ve aksilikler olabilir. Bu konularda yeni başlangıçlar için uygun değil diyebilirim sevgili Başaklar. Sıra geldi terazilere ve sevgili yükselen teraziler. Hukuksal konularda tayin, yer değişikliği, resmi sonuçlarda gecikmeler olabilir. Yurt dışı ithalat, ihracat konularında aksiliklere dikkat edebilirsiniz. Sınavlarda kafa karışıklığı ve yolculuklarda dalgınlıklardan kaynaklı sorunlar olabilir. Vergi, borç, ödemeler, miras, eşten aileden beklenen paralar gibi konularda da aksilikler, gecikmeler olabilir. Yeni kredi, ortaklık, evlilik, eski sevgiliyle başlangıçlar için uygun bir zaman değil. Retro sonrasına erteleyebilirsiniz böyle bir durumunuz varsa. Sağlık konularına da dikkat edin lütfen sevgili teraziler. Evet, sırada sevgili akrepler var ve yükselen akrepler. Geçmiş konular deşilebilir, geçmişten gelen kişiler olabilir. Ödemeler, borç alacak, verecek konularında aksilikler ve gecikmeler yaşanabilir. Hem finansal hem özel ortaklıklar ve başlangıçlar için retro sonunu beklemelisiniz. Artık yürümeyen ilişkiler bitebilir sevgili akrepler. Eski ilişkiler gündeminize gelebilir. Eski ortaklık teklifleri tekrar önünüze çıkabilir. Tüm bunlara başlamak ve acele etmek retro bitiminde umduğunuz gibi sonuçlanmayabilir. O yüzden böyle durumlarınız varsa 4 Haziran'dan sonraya ertelerseniz sizin için iyi olur. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar, evlilik, ortaklık, yeni ilişkiye başlama kararları için uygun değil sevgili yaylar. Teklifleri retro sonrasında değerlendirmenizde fayda var diyebilirim. Özellikle yeni iş teklifleri ya da başvuru sonuçları gelebilir. Kafanız karışık olacağı için ertelemek iyi olacaktır. Kronik sağlık sorunlarınız varsa evde çok iş ve aksilikler çıkabilir. Sağlık sorunları tekrar ortaya çıkabilir. İşinizi yaparken tedbirli olmanızda fayda var. Yanlış maillere, iletişim kazalarına dikkat etmelisiniz. İş arkadaşlarınızla yanlış anlaşılmalar eski sorunları tekrar meydana getirebilir, gerginlik yaratabilir. İş değişikliği için de uygun bir zaman değil sizin için sevgili yaylar. Evet, sıra geldi oğlaklara. Yükselen oğlaklar. Sağlık sorunları tekrarlayabilir sevgili oğlaklar. İş ve çalışma ortamında aksilikler, yanlış anlaşılmalar, karışıklıklar yaşanabilir. Günlük yaşantınızda ve evde aksiliklere karşı da dikkatli olmalısınız. İş ve ev değişimleri için uygun değil. Çocuklarla, eşle, partnerlerle değil, <laughs> <laughs> Partnerle <laughs> yanlış anlaşmalar olabilir. Onların işlerinde gecikmeler yaşanabilir. Eski aşklar depreşebilir. Yatırım fırsatları çok cazip gelebilir ama risk almamalısınız. Yeni ilişki, eski ilişki, yatırım için uygun bir zaman değil sevgili oğlaklar. Eski sevgiliniz dönebilir, eski flörtleriniz ortaya çıkabilir fakat bunlar kalıcı değildir. Yeni hobiler edinebilirsiniz. Bu dönem kafa dağıtıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Şans oyunlarında şanssızlık hakim olur. Tavsiye etmiyorum. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, ev, gayrimenkul işleri, ebeveynlerinizle ilgili konular gündeminizde olabilir. Ebeveynlerinizle iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Alım satım yapmak için uygun değil. Ev içinde değişim, taşınma için uygun değil. Fazlalıkları atıp sadeleşmek için uygun. <laughs> Neden güldüm? Benim de fazlalıkları atmaya ihtiyacım var. O yüzden güldüm. Eski eş, eski sevgili geri dönebilir. Kalbinizde, aklınız arasında kalabilirsiniz. Eş ve çocuklarla ilgili gerginlikler olabilir. Çocukların işlerinde aksiliklerle uğraşmanız gerekebilir. Yatırımlara da dikkat ederek risk almamanızda fayda var diyebilirim. Ebeveynlerle gerginlikler, sağlık sorunları, yanlış anlaşılmalar, aile ve eski konuların açılması sorun yaratabilir. Emlak alım, taşınma, tadilat, evlilik, boşanma için de uygun bir dönem değil 4 Haziran'a kadar. Evet, Merkür Retrosu'nun burçlara etkisini işledik. Gördüğünüz gibi pek olumlu şeyler yok ama bunu olumluya çevirmek bizim elimizde. Baştan anlattığım gibi. Eksikler tamamlanabilir. Daha dikkatli olarak bu retroyu da rahatlıkla atlatabiliriz sevgili dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.